TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda e-Devlet üzerinden sosyal ekonomik destek durumunu sorgulama ve sosyal ekonomik destek başvurusu nasıl yapılır konusuna değineceğiz. E-Devlet üzerinden sosyal ekonomik destek başvurusu yapabilmek ve durum sorgulayabilmek için öncelikli olarak bilgisayarımızda ya da cep telefonumuzdaki tarayıcılardan herhangi birisini kullanarak e-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Tarayıcımızı açtıktan sonra adres bölümüne türkiye.gov.tr yazarak e-Devlet'in ana sayfasına giriş yapıyoruz. Daha sonra hemen sağ üstteki giriş yap butonuna basarak sisteme giriş yapacağız. E-Devlet sistemine e-Devlet şifresiyle, mobil imzayla, e-imzayla, TC kimlik kartıyla, internet bankacılığıyla girebilmek mümkün. Biz şu anda e-Devlet şifresini kullanarak giriş yapacağız. Şayet e-Devlet şifreniz yoksa bizatihi PTT'ye giderek bunu temin etmeniz lazım. Hemen buradaki TC kimlik numarası ve e-Devlet şifresi bilgilerini girerek sisteme giriş yapacağız. Bilgilerimizi girdikten sonra sisteme giriş yap butonuna basıyoruz. Sisteme giriş yaptık. Hemen bu ortadaki arama bölümüne sosyal ekonomik yazmaya başladığımız zaman zaten ilgili seçenekler hemen karşımıza çıktı. Buradaki üstteki seçenek sosyal ekonomik destek hakkımızın olup olmadığını sorgulayacağımız bölüm. Hemen tıklayalım. Sorgulama sayfası açıldı. Bu bölümde hakkımızın olup olmadığını görüyoruz. Bizim böyle bir hakkımız olmadığı için şu anda kayıt bulunamadı şeklinde bir mesaj aldık. Şayet sizin bu hakkınız varsa burada detayları görebileceksiniz. Hemen diğer konuya geçelim. Yani sosyal ekonomik destek başvurusu nasıl yapılır konusuna değinelim. Bunun için yine yukarıdaki arama bölümüne sosyal ekonomik yazdığımız zaman yine iki seçenekle karşılaşıyoruz. Buradaki alttaki seçeneği seçtiğimiz zaman, yani sosyal ekonomik destek hizmeti ön başvuru seçeneğini tıkladığımız zaman başvuru sayfasına geçeceğiz.
Bu sayfa üzerinde aile bireyleri için, çoluk çocuğu için temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çekenler ekonomik destek başvurusunda bulunabiliyor ve burada bu başvuru durumunu takip edebiliyor. Şayet daha önce başvuru yapmadıysanız burada zaten başvuruyu nasıl yapacağınıza dair bilgiler mevcut. Burada yeni başvuru butonuna basarak hemen sağ üstteki yeni başvuruyu yapabilmemiz mümkün. Ön başvuru formu açıldı. Burada 7 tane adım var ön başvuru yapabilmek için. Bu 7 adımı tamamlayarak başvuru yapılabiliyor. İlk sayfada, yani ilk bilgilendirme metni bulunan bölümde bu ekonomik destek nedir, ne değildir, başvuru nasıl değerlendirilir, hizmetin kapsamı, çocuk adına kişiye yapılan bu yardımlar haciz edilebilir mi, haciz durumu ve cezai işlemler gibi bu konunun detayları paylaşılmış. Hemen aşağıda şayet bu yukarıdaki bilgilendirme yazısını okuduysak ve kabul ediyorsak içerisindeki geçen maddeleri buradaki kabul ettiğimize dair kutucuğu işaretleyerek devam et diyoruz ve sıradaki adıma geçiyoruz. Yani kişisel bilgilerimizi, çoluğumuza çocuğumuza ait olan bilgileri girip adım adım başvuruyu tamamlıyoruz. Yaptığımız başvuruyu yine bu sayfaya geldiğimiz yerdeki, yani sosyal ekonomik başvuru sayfasında takip edebilmemiz mümkün. Burada şayet başvuru yapsaydık o başvurumuza ait bilgileri görebiliyor olacaktık ve buradan durumunu da takip edebilmemiz mümkün. Bu sayfalara direkt adres çubuğundaki linkleri yazarak da hızlı bir şekilde erişebiliriz. Tabii ki yine e-Devlet şifremizi kullanarak sisteme giriş yapıyor olmamız lazım öncesinde. Bu linkleri aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Başvuru ve durum sorgulama bu kadar. Darda olan, zorda olan, maddi ve manevi sıkıntı çeken herkesin Allah yar ve yardımcısı olsun. Şu günleri sağlık, sıhhat ve afiyetle atlatabilmeyi hepimize nasip etsin. Devletimize zeval vermesin. Sormak istediğiniz sorular veyahut da yorumlarınız olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.